Arka Sokaklar dizisinin yeni bölümünde tansiyon bir an bile düşmeyecek. Dizinin en tehlikeli isimlerinden biri olan Cevher, bir kez daha sahneye çıkarak hem ekibi hem de Ali'yi derinden sarsacak bir planla izleyicilerin karşısına çıkacak. Bu kez Cevher'in hedefinde Efe vardır. Attığı her adımı ince ince hesaplayan Cevher, Efe'yi kaçırarak hem ekibi köşeye sıkıştırmayı hem de Ali'yi kontrol edemeyeceği bir noktaya sürüklemeyi amaçlamaktadır. Olayların başlangıcında herkes Efe'nin Ali ile birlikte olduğunu düşünür. Bu durum ekipte kısa süreli bir rahatlama yaratsa da Rıza Baba'ya gelen gizemli bir telefon tüm dengeleri altüst eder. Bu telefonla birlikte Efe'nin aslında kaçırıldığı gerçeği gün yüzüne çıkar. Artık zamanla yarış başlamıştır. Mesut ve Hüsnü bu kritik bilginin Ali'ye ulaşmaması gerektiği konusunda ekipteki herkesi uyarır. Çünkü Ali'nin durumu öğrenmesi halinde gözü kara bir şekilde harekete geçeceğini ve bunun da Cevher'in istediği kaosa hizmet edeceğini çok iyi bilmektedirler. Cevher'in planı da tam olarak bunun üzerine kuruludur. Ali'yi kontrolsüz bir hamle yapmaya zorlamak, ekibi zayıflatmak ve herkesi kendi oyun alanına çekmek istemektedir. Ekip ise tüm bu tehlikeye rağmen Efe'yi bulmak için büyük bir özveriyle harekete geçer. Her ipucu dikkatle değerlendirilir, her ihtimal masaya yatırılır. Ancak işler planlandığı gibi gitmez. Beklenen olur ve Pınar, Ali'yi arayarak gerçeği ona anlatır. Ali'nin de bilmeye hakkı olduğunu düşünen Pınar, farkında olmadan çok tehlikeli bir sürecin başlamasına neden olur. Oğlunun kaçırıldığını öğrenen Ali adeta yıkılır. Duygularına hakim olmakta zorlanan Ali, Efe'yi kurtarmak için her şeyi göze alır. Bu durum hem onu hem de ekibi büyük bir riskin içine sürükler. Ekip şimdi iki cephede birden mücadele etmek zorundadır. Hem Ali'nin kontrolsüz bir şekilde kendini tehlikeye atmasını engellemek, hem de Efe'yi sağ salim kurtarmak için zamana karşı yarışmaktadırlar. Cevher'in kurduğu bu karanlık oyunda kimin kazanacağı ise büyük bir merak konusudur. Tüm bu gelişmeler, Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde aksiyonun, gerilimin ve duygusal anların zirveye çıkacağının en net göstergesi olacaktır.